AYT matematik çok iyi ama TYT matematik berbat. TYT mat olmadan olmaz mı?
Eksik olur. Eksik olur. Ne diyeyim, AYT matematik çok iyi olabilir ama TYT matematik olmadan 20 nette falan çok iyi yine bizim okulda olan insanlar var. Ama zor.
Limit türev integrale Ocak gibi başlasam bir sorun teşkil eder mi?
Yok ya, yetişir yani. Eğer öncekiler hep sağlamsa hiçbir sıkıntı olmadan yetişir. Önceki konuların sağlamlığıyla ilgili bir durum.
Sadece ders çalışıyorum. Denemelere daha hiç girmedim. Korkuyorum kötü gelecek diye. Bu yıl 3. senem TM öğrencisiyim. Ne yapmalıyım?
Ya aklını başına devşir <laughs> ve bir an önce denemelere gir. Ben de yaptım aynı hatayı, yapmayın yani. Üçüncü mezun senen bir daha kalamazsın. Bitti yani.
Mezuna kaldım ve yine olmazsa düşüncesiyle aşırı stres oluyorum. Bu da verime yansıyor. Maalesef bu konuda bir tavsiye veremiyorum.
<laughs> Ay, bu tam insanına gelmiş sorusu. Ya, mezuna kaldığımda aynı şeyleri hissetmiştim. Yani arkadaşlar, kendinize inanmasanız zaten mezuna kalmazsınız bir yerde. Bir daha niye aynı stresi çekesiniz? Bir daha mezuna kalamayacaksın, öyle düşünün. <laughs> Son yani. Son şansın.